Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden değerli güzide kardeşlerimizin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, yine çok güzel, muhteşem ve harika bir dua siz değerli kardeşlerimizi bekliyor. Konu başlığımız ise şöyle: 4444 defa salatı tefriciye ile hacet ve dilek duası arkadaşlar. Evet dostlar, salatı tefriciye gibi salatu selamlar Peygamberimiz için yaptığımız birer makbul dualardır. Birçok ulema kitaplarında bu dua üzerinde önemli durmuşlardır. İmam-ı Kurtubi Hazretleri bu dua hakkında bakın şöyle demiştir dostlar. Bir kimse çok önemli bir işinin veya önemli bir dileğinin gerçekleşmesini ya da üzerinde devam edip duran büyük bir belanın üzerinden çekilip gitmesini, kalkmasını isterse 4444 defa salatı tefriciye okuyup bu mübarek salatu selam ile Yüce Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellemi vesile edinse hiç şüphe ve tereddüt yok ki Yüce Allah o kulunun istek ve muradının olması için hayırlı bir kapı açar dostlar. Hayırlı bir sebep yaratır ve ona muradını, isteğini, hacetini, dileğini Allah'ın izniyle verir dostlar. Evet arkadaşlar, bu salavat 3, 5, 7, 9, 11, 21 veya 41 defa okunabilir. Herkes vaktine göre az veya çok okuyabilir. İsteyen 3 kere, isteyen 41 kere okuyabilir dostlar. Fazileti, sevabı buna göredir elbet. Çok önemli işlerin gerçekleşmesi için bu salavat 4444 defa okunur. Gelecek musibetlerden, bela ve kazalardan korunmak ve kurtulmak için de yine 4444 defa okunur dostlar. Musibetlerin gitmesi için de aynı şekilde okunur arkadaşlar. Evet, salatı tefriciyenin okunuşuna geçelim. Allahümme salli salaten kamileten ve sellem selamen tammen ala seyyidina Muhammedin ellezî tenhallu bihil ukadu ve tenfaricu bihil kurabu ve tukta bihil havaicu ve tunalu bihil ragaibu ve husnul havatimi ve yustaskal gamamu bi vechihil kerim ve ala alihi ve sahbihi fi kulli lemhatin ve nefesin bi adedi kulli ma'lumin lek. Evet arkadaşlar, anlamı ise şöyle: Allah'ım bizim Efendimiz Muhammed'e sallallahu aleyhi ve selleme kusursuz bir salat ve rahmet, mükemmel bir selam ve selamet vermeni diliyoruz. O peygamber ki onun hürmetine düğümler çözülür, sıkıntılar ve belalar onun hürmetine açılıp dağılır. Hacet ve ihtiyaçlar onun hürmetine yerine getirilir. Maksatlara onun hürmetine ulaşılır. Güzel sonuçlar onun hürmetine elde edilir. Onun şerefli yüzü hürmetine bulutlardaki yağmur istenilir. Allah'ım onun ehli beytine, ashabına da her göz kırpacak kadar zamanda, her an saniye, her nefes alacak zamanda sana malum olan varlıklar sayısınca salat et.
Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim gönlünüzdeki, kalbinizdeki hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.